Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş günlerden pazartesi, haftanın ilk iş günündeyiz. Saatlerimiz on sekiz elliyi gösteriyor. Piyasalar kapandı. E, beklentimizi biliyorsunuz. Dünkü videoyu izleyen arkadaşlarım hatırlayacaklardır. E, zaten dünkü videomun kapağı da böyleydi. Kapağı hatırlayacak olursak yirmi dört Şubat haftasına dikkatti arkadaşlar. Gerçekten bu hafta çok önemliydi ve önemli olduğunu da bize ispatlar nitelikte hareketleri görüyoruz. Özellikle videoyu yapmadan önce e, A B D borsalarının açılmasını ve borsalardaki hareketi görmek istedim. Asya borsaları e, satıcılıydı fakat A B D borsaları da önemliydi ve düşüşle başladı arkadaşlar. Gerçekten kaygılanmalı mıyız, değil miyiz? Bunu hep birlikte inceleyeceğiz. Altın tarafında tabii ki bu genel durumdan etkilenen bir altın gördük ama yine sağlam duruşunu sürdürüyor. Şu an için yüzde sıfır virgül sıfır beş bir yükseliş var. Yani yatay diyebiliriz açılışa göre. Yatay pozitif. E, ilerleyen saatlerde ne olur bilemiyorum ama borsadaki kayıplara göre oldukça iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda gümüş tarafında da sert düşüşleri görüyoruz. Çünkü dünyada kaygılar var. Resesyon, stagflasyon kaygıları var. Bu gümüşü oldukça fazla etkileyeceğinden dolayı gümüşteki geri çekilmeler tabii ki biraz daha sert oluyor. E, detaylara bakacağız arkadaşlar. Öncesinde beğeni ve yorumlarınızla lütfen destek vermeyi ihmal etmeyin. Yorumlarla da katkı sağlarsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar tek tek A B D borsalarına bakalım. Çünkü dünyadaki krizin kaynağı A B D tarafından başlayacağını düşünüyorum. Bakın S and P yüzde sıfır nokta kırk üç bir düşüşte şu an için. Nasdaq yüzde sıfır nokta doksan bir oldukça fazla. Dow Jones yatay, daha çok küçük firmaların endeksi Russell iki bin yüzde sıfır nokta seksen dört bir düşüşle açıldı arkadaşlar. Düşüşler derinleşecek mi? Ona da ilerleyen saatlerde bakacağız. Bakın V I X endeksi ara ara bakmakta fayda var. yirmi yirmi bir seviyeleri geldiğinde piyasada sıkıntı var. Bir panik olabilir seviyesiydi. Şu anda on dokuz virgül on dokuz seviyesinde fakat yirmilere çok yaklaşmıştı. on dokuz nokta seksen sekiz seviyesine kadar gelmişti. Oradan bir miktar geri çekildi ama e, borsaya baktığımızda durumun çok da iç açıcı olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Peki neler oldu? Cuma günü biliyorsunuz asıl kaygılar Cuma günü başladı. Michigan enflasyon beklentisi geldi Cuma günü. Beklentilerin oldukça üzerindeydi. Hane halkının enflasyon beklentisi önümüzdeki üç yıl içerisinde yüzde üçün üzerinde olması yönünde. Yani nerede o yüzde ikiler? yüzde iki hedefimiz, yüzde iki hedefimiz ama bunun olma ihtimali olmadığını hane halkındaki beklentilerden görüyoruz. Ve Çin'den gelen, Wuhan'dan gelen virüs açıklaması vardı. Bu da üzerine tuzu biberi oldu arkadaşlar ve haftayı kaygılı bir şekilde kapattık. Zaten hafta sonu söylemiştim, bu kaygılı bekleyiş pazartesi günü bitecek mi yoksa normale dönecek mi? Bakın, bakın A B D borsalarına baktığımızda bu kaygının bitmediğini, hatta derinleşebilme ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Peki bu bizim borsamızda neye neden oldu arkadaşlar? Zaten biliyorsunuz e, sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. İçerideki dışarıdaki etkilerle birlikte. Bizim borsamızda da dokuz bin altı yüz kritik seviyesinin altına geldi arkadaşlar. dokuz bin beş yüz yetmiş dört, yüzde sıfır nokta yirmi sekiz bir geri çekilme oldu. Bu derinleşme A B D borsaları açıldıktan sonra daha da netleşti ve gördüğünüz gibi bu seviyeye geldi. Artık bundan sonrası için benim e, A B D tarafındaki beklentilerim bizim borsamız üzerinde de tetikleyici olacak. Biliyorsunuz ben e, portföyümün yüzde kırkı hisse senetlerinde ve artık zararı hissetmeye başladık arkadaşlar. Ben kendim için söylüyorum. E, zaten alternatif maliyetlere baktığımızda oldukça fazla zarardaydım. Ama eğer ki bugünkü kapanışa ve yarınki A B D tarafındaki açılışa bakacağım. Yani bugünkü kapanış derken A B D tarafındaki kapanışa, e, yarınki de duruma baktıktan sonra artık bir zarar kes yapabilirim. Burada zararım yani fiyat olarak çok olmasa da alternatif e, maliyetler açısından zarara girmiş olacağım. Ama bir yerde de zarar kesmek e, gerekiyor. Ne yapacağım elime geçecek parayı diye soracak olursanız e, kısa bir süreliğine dövizde beklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonra herhangi bir yerde e, altın tarafı olabilir, farklı bir yerde olabilir. Onu zaman gösterecek. Orada değerlendirmek üzere dediğim gibi dövizde bir süre kalabilirim. Borsa tarafında hiç farklı başka söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir koşul e, benim çok fazla burada kalmamı destekleyecek durumda değil. Bu yüzden bunu da e, söylemekte fayda var. Şimdi altın tarafını anlatacağım. En güzel tarafta pozisyon almışız. Benim altındaki e, ağırlığım, portföyümün içerisindeki ağırlığı yüzde kırk. Kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. Burada hatırı sayılır güzel karlar elde ettik. Fakat bu aralar çok söylenen, çok dillendirilen, e, aslında belki de bu altındaki hızlı yükselişin altındaki sebep ve bazı büyük A B D'li e, kuruluşların hisse senetlerinden çıkıyor olması belli bir şeylerin habercisi gibi görünüyordu aslında. Bitcoin tarafında da geri çekilmeleri gördük. Bitcoin'in kendisinde yüzde bir nokta yirmi bir bir geri çekilme var. E, tabii ki diğer altcoin'lerde Solana'da yüzde sekiz nokta yetmiş üç, e, Dogecoin'de yüzde altı nokta seksen dokuz, Ethereum'da yüzde beş nokta otuz yedi, X R P'de yüzde dört nokta elli bir geri çekilme var. Yani tam bir sarsıntı yaşanıyor arkadaşlar. A B D'deki borsasıyla, Bitcoin ile, hatta altında da gördüğünüz gibi yatay pozitif bir durum söz konusu. E, bu çıkan para nereye gidecek arkadaşlar? Bu çıkan para A B D on yıllıklarına gidecek bir kısmı. Bir kısmı Doların kendisine geçecek. Bakın yüzde sıfır nokta elli dokuz bir geri çekilme olmuş A B D on yıllıklarında. Bu e, bir giriş olduğunu gösteriyor A B D on yıllıklarında. Biliyorsunuz devlet tahvillerine e, alım geldiğinde faizleri aşağı yönlü geliyor. Dolar endeksi yüz altı nokta altmış dörtte, orada da ufak bir yükseliş var. Bir kısmının da altın tarafına geçmesini bekleriz arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Fakat gördüğünüz gibi tüm piyasalar çökerken tamamen sağlıklı bir duruşunu sürdüren altın var. Zaten sıralamaya baktığınızda e, piyasalar aynı şekilde işliyor. Her zaman söylediğimiz en riskli varlık işte kripto paralardır. Onun sonrasında hisse senetleri gelir. Onun altında gümüş gelir. Daha sonra altın gelir arkadaşlar. Yani sıralama böyledir. Riskli varlıkların sıralaması ve gördüğünüz gibi aynı şekilde çalışıyor. En çok e, kripto paralar düşüyor. Ardından hisse senetleri düşüyor. Onun ardından gümüş düşüyor. Gümüşün de ardından e, altının ancak şu an için yatay pozitif bir seviyeye geldiğini görüyoruz. Böyle bir beklentinin e, her zaman söylüyoruz ya, e, altını niçin topluyor? Amerika Birleşik Devletleri, Çin, şu bu, herkes altın toplamaya başladı. İngiltere e, kasaları e, bomboş kaldı arkadaşlar. Tam takır kaldı. E, dünyanın her yerinden özellikle A B D'ye altının yönlendiğini görüyoruz. Çin topluyor, Hindistan topluyor, Türkiye topluyor, Polonya topluyor. Son olarak Amerika Birleşik Devletleri sağlam girdi altın toplama olayına. İşte bunun altında zaten bir şey vardı. Altının böyle soluksuz yükselişinin ardında bir şey vardı. Bakalım e, bunun altından, bu derinleşmenin ardından dünyada bir kriz, bir resesyon çıkacak mı arkadaşlar? Bunu hep birlikte takip ediyor olacağız. Burada en güvenli liman olarak altına sarılıp bekliyoruz arkadaşlar. Satmıyoruz. Acil ihtiyacımız yoksa satmıyoruz. Ev almayacaksak satmıyoruz. Arsa almayacaksak satmıyoruz. Hemen bakalım fiyatlara geçelim arkadaşlar. Ons altın iki bin dokuz yüz otuz dokuz dolar şu an için yatay pozitif, dediğim gibi yüzde sıfır nokta on bir yükseliş var. Yine de bu piyasadaki türbülansa rağmen yine yatay durumunu koruyor. Gün içerisinde iki bin dokuz yüz elli altı dolara kadar çıktı. Bu da yeni bir rekor oldu aslında. E, yine o iki bin dokuz yüz elli seviyesi, o kuvvetli direnç olan seviye, her gün üstüne basa basa söylediğimiz bu direnç yine çalıştı. Yine geri gelen bir altın gördük. iki bin dokuz yüz elliyi geçip kalıcı olmasını, daha sonra da psikolojik sınır olan üç bin dolar seviyesini geçip artık üç bin iki yüz dolar yolculuğu başladı diyebileceğiz mi? Bunu bekliyoruz. Takip ediyor olacağız arkadaşlar. Geri çekilmeler olur mu? Olursa nerelere kadar geri çekilme olur arkadaşlar? Bunu da eğer iki bin dokuz yüz dolar aşağı yönlü kırılırsa iki bin sekiz yüz elli dolar seviyesini, ardından iki bin sekiz yüz yine kuvvetli bir destek, ardından da iki bin yedi yüz yirmi dolar desteği var arkadaşlar. Buraları takip ediyor olacağız. Gram tarafına baktığımızda üç bin dört yüz kırk beş T L şu an için yüzde sıfır nokta on sekiz bir yükseliş görüyoruz. Gün içerisinde yeni bir rekorla üç bin dört yüz altmış üç T L seviyesini de gördü arkadaşlar. Yine buralarda desteklerden dönen bir gram altın görüyoruz. Takip ettiğimiz seviye neydi? üç bin dört yüz elli seviyesini geçip orada kalıcı olup üç bin beş yüzleri geçmesiydi ilk etapta. Yine buralardan döndü. Yatay seyir devam ediyor. Bugün gram altına destek geldi mi dolar T L kurundan diye bakacak olursak bugün de adımları hızlanmış bir dolar T L kuru görüyoruz. otuz altı lira kırk dört kuruş şu an için, gün içerisinde buraya yakın otuz altı lira kırk dokuz kuruşa kadar dolar T L kurunun yükseldiğini gördük arkadaşlar. Kapalı çarşıda bugün gram altın üç bin beş yüz elli üç bin beş yüz altmış beş T L gibi aralıkta gitti geldi, alıcı buldu arkadaşlar. Bunu da bir dipnot olarak söylemek isterim. Evet, bu kriz neden oluyor? Daha da derinleşecek mi? Bununla ilgili benim anlayabildiklerimi sizinle paylaşayım arkadaşlar. Bir kere A B D borsalarında bu düşüşlerin ardında aslında Trump faktörü yok diyemeyiz. Çin'le gerilmeler başladı. En son Çin'le alakalı farklı açıklamalar da geldi arkadaşlar. Vaktinizi almamak için onları e, detaylı bir şekilde anlatmak istemiyorum. Ama e, bu tarife savaşları Çin ile A B D arasında daha da derinleşecek gibi duruyor. Faiz indirimleri de bu enflasyonist ortam yaratacağı için faiz indirimleri gecikecek Fed tarafından. Yüksek faiz ortamı da işte borsalara çok da olumlu yansımıyor. Zaten az önce söyledim, Michigan e, Üniversitesi'nin enflasyon beklentisi anketi de e, faizlerin çok yüksek e, uzun süre kalacağı beklentisini arttırdığından dolayı işte P M I verileri de, hizmet P M I'ı da bunun üzerine geldi ve bunların hepsi de yüksek faiz ortamının borsayı olumsuz etkileyeceğinin bir ufak fiyatlaması. E, Çin'den gelen e, virüs haberi, bunların hepsi üst üste geliyor arkadaşlar. Gümüşe baktığımızda gümüşteki benim biliyorsunuz arkadaşlar gümüşle ilgili düşüncelerimi portföyümün de yüzde beşini oluşturuyor. E, ons tarafında gümüşün yüzde sıfır nokta yetmiş üç bir e, geri çekilme var. otuz iki elli takip ettiğimiz seviyeyi bugün geçmiş olsa da e, geri çekilme akşam saatlerinde biliyorsunuz A B D borsalarının açılmasıyla başladı. E, durgunluğu, stagflasyonu e, fiyatlayan bir gümüş olduğunu düşünüyorum. Endüstriyel tarafından dolayı. Bu yüzden gümüşte bir süre daha, ya iyi ihtimalle söylüyorum, yatay seyir, biraz da geri çekilmeyi beklediğimi söylemek isterim. Gümüşün gram tarafına baktığımızda tabii ki e, dolar T L'nin desteği biraz faydalı olduğundan dolayı gümüşün gram tarafındaki düşüşün buna rağmen yüzde sıfır nokta altmış beş olduğunu görüyoruz. otuz sekiz seviyesini takip ediyorduk. Bugün gün içerisinde otuz sekiz virgül otuz sekiz T L'ye kadar yükseldi. Oradan akşam üzeri gelen geri çekilmelerle birlikte otuz yedi seksen dört seviyesine geri çekilen bir gram gümüş gördük. Evet arkadaşlar, altın yatırımcısı olarak Doğru bir tercih yaptığınız için valla e, gurur duyabilirsiniz. Çünkü altındaki yükseliş az önce de dedim piyasadaki bu türbülansa ve olumsuz beklentilere rağmen hala devam ediyor. Altınımıza sahip çıkıyoruz. Düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Bu kadar günlerce anlatıyoruz arkadaşlar. Dünya artık iki bin yirmi beş yılında işte beklediğimiz gibi değil yani. iki bin yirmi dört yılının sonunda iki bin yirmi beş yılı perspektifimizi anlatırken çok farklı şeyler söylüyorduk. Fakat gördüğünüz gibi e, aradan iki ay geçtikten sonra işin rengi tamamen değişti. Biz de işin rengi değişirse bu kalemun gibi biz de kendimizi değiştiririz, portföyümüzü değiştiririz. Ona göre hareket ederiz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu akşam çok önemli. Bu akşamki A B D borsaları Bitcoin tarafının kapanışına çok dikkatli olarak bakacağız. Bakalım düşüşler derinleşecek mi? Yarın bunun analizini tekrar yaparız. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.